Bu olmaz. Ana sana kaç defa diyeceğim. Ben Zahide ile evlenmeyi istemiyorum.
Bayram, oğlum, kuzum. Neden ananı dinlemiyorsun ha? Son ömründe ananı niye kırıyorsun?
Ben seni kırmak, üzmek ister miyim canım anam? Sen beni niye anlamıyorsun? İste ömrümü sereyim önüne. Dünyayı getir de sırtıma yükleyeyim getireyim sana. Ama iki cihan bir araya gelse ben Zahide ile evlenmem.
Eğer Zahide'yi bu eve gelin getirmezsen sana sütümü de hakkımı da helal etmem bilesin.
Anacığım, kurban olam yapma böyle.
Ben diyeceğimi dedim. Yarın akşam Zahide'yi istemeye gideceğiz.
Baba bugün dağlar yeşil boyandı. Kim yattı, kim uyandı? Gözlerim agam, kalbime ateş düştü. İçinde yar dayandı. Gözlerim agam, su serptim ateş sönsün. Serptiğim suda yandı. Aman aman
Fatma?
aman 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 elinde.
Bayram.
Digel otur güzel boyuna bende.